Pine'daki silah yerlerini shorts video olarak da göstereyim. Ben bunu Angel Pine'in ilk bölümünde göstermiştim. Haritada tam noktalarıyla birlikte bütün silah yerlerini gösterdim. İki silah, bir kalkan var zaten bu Angel Pine bölgesinde. Şimdi size bu shorts'ta da göstereyim. Bir tanesi şurada. Burada bir makon var. Bakın hemen şurada başlıyoruz zaten. E, güvenli evimiz burası. Angel Pine'a geldiğimizde hemen şurada solda, şurada. Şunun arkasında duruyor. Şimdi satın alınabilir bir ev var. Onun orada da bir tane çelik yelek var. Tam haritada noktalarıyla daha detaylı şekilde bakmak istiyorsanız bu videonun gönderdiği videoya gidin. Yani bu shorts'un sizi gönderdiği videoya gidin. Tıklayın. Angel Pine'daki birinci bölüme gidin. Orada tam böyle haritalı, haritada noktasını göstererek gösteriyorum size. İşte tam burada bir tane nasıl geldiğimi gördünüz. Bir çelik yelek var. Alalım. Aldık. Şurada şu G T A Vice City'den de hatırlayacağımız hurdacı da, hurdacı mı artık geri dönüşüm tesisi mi, çöp merkezi mi neyse burası her ne deniyorsa. G T A Vice City'de hurdacı diye yazıyordu. Bu hurdacıda bir pistol var. Hop düştük. Bir çeşit pistol var. Tam burada da tam şu kamyonun olduğu yerde solda. Tam burada bir pistol çeşidi var. Bunu da aldık. Dediğim gibi daha detaylı şekilde, haritalı şekilde, daha detaylı şekilde öğrenmek istiyorsanız, bilmek istiyorsanız, görmek istiyorsanız videoya gidebilirsiniz. Angel Pine'ın birinci bölüm videosundan öğrenebilirsiniz. Orada da gösterdim.